Selam. Aylardır film izlemiyorum, dizi izlemiyorum ve çok fazla özlemiştim. O yüzden yaklaşık iki haftadır uyumadan, yemeden, içmeden, tamam izlerken bazen yemek yediğim oluyor ama sürekli bir şeyler izliyorum. O kadar çok özlemişim ki gerçekten ölene kadar yatakta bir şeyler izleyerek geçirebilirim hayatımı. Bu sanırım biraz da kendi hayatımdan memnun olmamamdan kaynaklanıyor. Birçok insan da bu yüzden izliyor olabilir. Çünkü bir yerlere kaçma ihtiyacı duyuyorsunuz. Bunu insanlar bazen işe yoğunlaşarak yapıyorlar, işte bazen gezerek yapıyorlar. Bazen kendilerini birilerine adayarak, bazen de bir şeyler izleyerek. İzlediğimiz filmlerde, dizilerde kendi hayatımızdan koparak onun içinde kaybolmak istiyoruz sanırım. Yani ben öyle yapıyorum. Muhtemelen birçok kişi de öyle yapıyor. Peki bu arada neler izledim? Onlardan birazcık bahsedeyim. İlk izlediğim şey ne oldu? Outlander. Neden onu izledim bilmiyorum. Sanırım ablam önermişti. Direkt karşıma çıktı ve iki bin on dört yapımıymış. beşinci sezonu izledim ve iki bin yirmi birde de altıncı sezon geliyormuş. Çok mu güzel? Hayır değil ama işte ilgi çekici ve merak uyandırıcı. Başlarda işte geçmişe yolculuk olduğu için hoşuma gitti. İzledim, tamam sürükleyici ama böyle gereksiz cıvık cıvık aşk muhabbeti var. O sinir bozucu. İşte seks sahneleri genelde dikkat çekmiş ama güzel seks sahneleri var. Bence onlarda bir sıkıntı yok.
Neden bilmiyorum, videoda dizinin konusundan pek bahsetmemişim. Genel hatlarıyla söylemek gerekirse bin dokuz yüz kırklı yılların sonundan bin yedi yüzlü yıllara yolculuk yapan bir kadının başına gelenler anlatılıyor. İşte İkinci Dünya Savaşı'ndan çıkmışken kadın orada da İskoç-İngiltere Savaşı içerisine düşüyor. Az da olsa dizinin tarihi içermesi hoşuma gitmişti.
Outlander'dan sonra neyi izledim? Raised by Wolves muydu? Öyle bir şey telaffuz edemiyorum. Başlarda çok hoşuma gitti. Bilimle din çarpışması varmış gibiydi. İnsanlığın ilerlemesi için mücadele eden ateistler dinin buna engel olduğunu söylüyorlar ve karşı cephede de dinciler var, işte sol denilen bir şeye inanıyorlar. Başta bu fikir hoşuma gitti. Evet, e, gelecek için bir şeyler yapma düşünceleri, insanların umutları olmaları. Ama sonrasında hani olabilecek şeylerin olmayacak şeylerle karıştırılması benim sinirimi bozuyor. Acaba sol gerçek mi? Acaba haklılar mı kısmına gitmişler. Hatta böyle ruhlar, doğaüstü olaylar varmış gibi duruyor. Bence bunu ikinci sezonda değiştirecekler. Yine bilimsel bir şeylere dayandıracak olabilirler. Yani öyle umuyorum. Ama yine de bu durum, hani bunu yapsalar bile artık kurtarılmazmış gibi geliyor. Yine de meraktan izlerim muhtemelen. Çünkü bir şeyleri beğenmesem bile merakıma yenik düşüp her zaman izliyorum. Genel olarak bakarsak güzeldi ya. Merak ettiriyordu. Hemen bu diziden sonra Mandalorian'a başladım. Yoda'yı zaten çok seviyordum. Baby Yoda'yı sevmeyen yoktur herhalde. Daha önce Star Wars izlediğim halde ki eski filmleri çok daha fazla severim.
Nedense bilmiyorum, bu çok saçma ama o evren çok fazla ilgimi çekmiyordu, hoşuma gitmiyordu. Bu sefer daha farklı baktım sanırım diziye ve çok fazla hoşuma gitti. Hem ilk çağ hem orta çağ hem de gelecek varmış gibi ya dizide. Her şeyin böyle bir arada olması çok hoşuma gitti. Geçen gün Doctor Who'nun bir bölümünü izlemiştim. Orada da sanırım altıncı sezonun son bölümüydü. Yanlış hatırlamıyorsam. Orada işte zaman duruyordu ve bütün zamanların aynı noktada olduğu bir bölüm vardı. Sanırım onu izledikten sonra Mandalorian'ı izleyince o bakış açısını orada görmek hoşuma gitmiş olabilir. Hatta bu gerçek mi yoksa rüya mı gördüm emin değilim ama muhtemelen rüyadır. Yine de böyle bir şey varsa lütfen söyleyin bana. Çünkü söylediğim insanlar böyle bir şey hatırlamıyor ama benim kafamda bulanık da olsa böyle bir şeyin varlığı net. Bir bölümde Doctor Who ile Star Wars'un birleştiğini hatırlıyorum. Çok saçma. Muhtemelen yok öyle bir şey. Ama çok güzel bir bölümdü. Zaman kavramım çok belirsiz. O yüzden ne zaman olduğundan emin değilim ama Netflix'te Freud dizisi yayınlanmıştı. Onu izlemek için de çok heyecanlanmıştım. Ama işte bilimsel şeylerle, yani gerçek bir şeylerle doğaüstü şeylerin birleştirilmesi hiç hoşuma gitmiyor. Orada da işte Freud'un hayatını izleyeceğim diye başlayıp sonrasında doğaüstü şeylere değindiklerinde çok sinirim bozulmuştu. Merak da etmemiştim açıkçası. Devam etmedim. iki üç bölüm falan izlemiştim. İzlediğim şeylerin içerisinde kaybolmayı seviyorum. Fantastik şeyleri çok seviyorum ki bilim kurguyu çok daha fazla seviyorum. Çünkü bilim kurgunun gerçekleşme ihtimali var. Onu düşünmek hoşuma gidiyor. E, fantastik de tamamen doğaüstü bir şey olduğu için hoşuma gidiyor. Bunlar birbirine karışınca işte pek sevemiyorum. Muhtemelen bunu sevenler vardır ama ben sevmiyorum. Son olarak dün Enola Holmes'u izledim. İnan mutlaka izle videosunu çek demişti. Hatta birlikte izledik ki o videosunu çekti. Gayet seksi bir videosu var diyeceğim de sadece o kısım aklımda kaldığı için olabilir. Yani eğlenceli bir video olmuş. Çok güzel başladı film. Eğlenceliydi ve çok hızlı akıyordu. Hoşuma gitti. Aa, sevebileceğim bir şey bu dedim. Hani boş vakitte izlenebilecek eğlenceli bir film ama işte sinir bozan bazı noktaları var. Bunlar da işte inanılmaz fazla klişe olması ve çok fazla saçmalık olması. Çok güzel olabilecek filmleri neden bu hale getiriyorlar bilmiyorum. Biraz daha küçük yaşa hitap edebilir gibi. Sevdiğim şöyle bir nokta vardı. İşte genelde insanlar filmlerde boğulurken bu yastıkla olsun, suyla olsun ölü taklidi yapmıyorlar. Tamam, belki zor olabilir ölü taklidi yapmak. Sonuçta orada acı çekiyorsun, kıvranıyorsun vesaire. Ama biraz daha öncesinden bunu deneseler belki ölmeden kurtulabilirler diye düşünmüşümdür hep. Bu filmde onu yapmışlardı. İnan birçok filmde bunu yaptıklarını söylüyor ama ben denk gelmedim. Genelde o insanlar boğularak ölürler, yani ölü taklidi yapmazlar. Saçma gelen noktalardan biri ise şuydu. İngiltere'deler İngiltere biliyorsunuz sürekli yağmur yağan bir yer ve film boyunca hiç yağmur yağmıyor. Tamam hadi film boyunca yağmur yağmasın ama genel olarak orada yağmur yağdığını biliyoruz ama bir ağaç evde, yani üstü samanlarla örtülmüş gayet su alabilecek bir ağaç evde kitaplar, malzemeler gayet düzgün korunmuş bir halde durabiliyorlar. Sanki orada hiç yağmur yağmıyor. Çok saçma. Niye bunu yapıyorsunuz? Neden bunu göz ardı ediyorsunuz? İngiltere yağmurlu bir yer. Hani yağmuruyla bilinen bir yer. Sonrasında can yeleği muhabbeti. Allah'ım bundan bıktık gerçekten. Kimse artık buna şaşırmıyor. Birini işte vuruyorsun, sonrasında öldü zannederken bir anda hareket ediyor. Neymiş? Bir şeye denk gelmiş. Neymiş? Can yeleği varmış. Neymiş? Vurulmamış. Bir de iki kere yapmışlar bunu. Bunu yapmayın artık gerçekten. Çok sinir bozucu değil mi? Başka bir şey söyleyemem herhalde film hakkında. Üzerinde uzun uzun konuşulacak bir film değildi. Oyunculara gelecek olursak hani güzel sevilen oyuncular. Stranger Things'teki o kız, hiçbirinin ismini bilmiyorum. Witcher'daki Geralt karakteri, Superman. Hatta onlar için bile muhtemelen birçok kişi izler. Ama onun dışında kötü bir filmdi. Aa, şeyden bahsedeyim kısacık, sonra bitiyor video. Ee, dün doktora gittim. Çünkü kulağım durmadan çınlıyor. Her dakika sadece uyurken duymuyorum. Bu ne zamandır var bilmiyorum. Çünkü ben sürekli bunun ışıklardan, kablolardan geldiğini zannediyordum. Bir gün dayanamadım ve bütün kabloları, ışıkları kapatınca kulağımın içinde bu sesin olduğunu fark ettim. Neden bunu anlatıyorum? Şu çok hoşuma gitti. Eğer canım yanmayacaksa vücudumda her şeyi yapabilirler. Muhteşem bir şey. Yani şey, burnuma şöyle uzun bir demir soktular ve bu çok hoşuma gitti. Sırf meraktan böyle bütün bölümlere gidip tedavi olmak istedim. Ekstrem durum sanırım hoşuma gitti. Burnumun içerisinde o demir varken doktorun bir anda düştüğünü, o demirin böyle gözümden çıktığını falan düşünmek hoşuma gitti sanırım. Evet, bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlemişsinizdir. Eğer buraya kadar izlediyseniz bir şey yapın ya. Ya beğenin ya yorum atın ya da dislike. Kendinize iyi bakın o zaman. Hoşça kalın. Başka bir şey izledim mi acaba? İzlemedim galiba.